Merhaba Bilgi Sepeti takipçileri. Bu videoda sizlere Samsung 50RU7400 isimli televizyonun harici bir Bluetooth kulaklığa ya da harici bir Bluetooth hoparlörüne nasıl bağlantı yapabileceğini tarif etmeye çalışacağım. Öncelikle kumandamızdan Home tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Alttaki menüden ayarlara geliyoruz arkadaşlar. Ayarlara geldikten sonra yukarıda bakın tam şurada TV hoparlörü yazıyor bakın arkadaşlar, ses çıkışı. Yukarıya çıkıp TV hoparlörüne geldiğimizde dikkat ettiyseniz hemen üst kısmında küçük bir ok daha var. Yani bir menü daha açabiliyorsunuz buradan. Yine kumandamızı kullanarak yukarı yön tuşuna basarak Bluetooth hoparlör seçeneğine geliyoruz ve yine kumandadan OK'ye basıyoruz. Şimdi burada mevcut şeyleri gösteriyor. Yani mevcut cihazları gösteriyor. Ben daha önce burada eşleme yaptığım için benim bağlantıda bunları otomatik olarak gerçekleştirecek. Fakat ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bunu bir tanesini sileceğim. Şu anda elimde bu küçük hoparlörden var. Ve bunu açıyorum arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz basit Piranha'nın Bluetooth hoparlörü.
Bluetooth hazır.
Şimdi Bluetooth cihazını açtım. Şu anda aktif konumda, durumda. Listeden yenile diyorum arkadaşlar. Bluetooth hoparlör listesini yeniliyorum. Görmüş olduğunuz gibi listeye girdi tekrar. Ama eşleme gerekiyor diyor. Şimdi burada eşlemeyi yapacağım. Bunu seçiyorum. Eşle ve bağlan seçeneği çıkıyor arkadaşlar. Eşle ve bağlan dediğimde yukarıdaki iThink Wireless eşlendi ibaresi gibi Piranha 7801'de de
Bluetooth cihazı bağlandı.
duymuş olduğunuz gibi Bluetooth cihazı bağlandı diyor arkadaşlar. Tamam dediğimde artık bu şu anda benim yaptığım bu cihaz. Buna bağlantı yaptım. Ama siz kulaklığınıza, yani Bluetooth kulaklığınıza ya da Bluetooth'lu ses sisteminize bu yöntemi kullanarak bağlantı yapabilirsiniz arkadaşlar.
Yani buradaki listeden gördüğünüz bütün cihazlara bağlantı yapabilirsiniz. Tabi bu sizin inisiyatifinizde. Evet, Bluetooth hoparlörü ya da Bluetooth cihazı nasıl bağlanır bunu anlatmış olduk arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Herkese sağlıklı güzel günler dilerim. Hoşça kalın.